Neredesin Pango?
Havaların ısınmasıyla beraber Kahramanmaraşlıların vazgeçilmez lezzetleri arasında yer alan firik, tezgahlardaki yerini korumaya devam ediyor.
Sezon aslında mevsimler her yıl olduğu gibi uzadı. Yaz biraz geç bitiyor, kış biraz geç bitiyor. Ama mevsimlerimizin şu anki uzamasının bize yararı var. Açık konuşmak gerekirse. Firik sezonumuz halen devam ediyor ve devam etmekte son hızıyla. Aslında geçen seneki kıyaslarsak biraz fark var. Çünkü fark piyasa dengede değil. Ben bunu açık konuşuyorum. Piyasa dengeli gitmiyor. Dengeli gitse çok iyi olur. Bizde firiğin kilosu 120 lira. Tarhananın kilosu 190 lira. Fakat fiyatlar indirim yapmayacağız anlamına gelmez. Bu zor günlerde biz hepimiz el ele vererekten yaparız Allah'ın izniyle. Bundan hiç şüphemiz olmasın. Çünkü biz bu zor günü hep beraber atlattık. Atlatacağız da. İyi ki varsınız.
Yaz aylarının vazgeçilmezi tarhananın yaş hali olan firik, bu yılda en çok tüketilen yiyecekler arasında yer alıyor.
%90'ı gençlere hitap ediyorum. Ama tabii kafelerde özellikle son dönemlerde hizmet etmeye başladık. Parklarda olsun, akşamları olsun caddede gençler arabanın üzerinde yiyorlar. Yani o derece o şeye geldiler. Çoğu oyun salonları açıldı şu an yeni yeni. Oralarda tabaklarda, menülerde görüyoruz. Gerçekten mutlu oluyoruz açık konuşmak gerekirse. Çünkü bu bizim yöresel bir ürünümüz. Artık yani sadece yani Kahramanmaraş'ın bir tek dondurması yok arkadaşlar. Bunu da söyleyelim biz. Kahramanmaraş'ın firiği de var. Bunları da ön plana çıkarmalıyız.
İşletmeci Remzi İslam Leblebici, sezonun devam ettiğini, yoğun bir talebin olduğunu, özellikle de gurbetçi vatandaşların firiğe büyük bir özlem duyduğunu dile getirdi.
Güzel siparişler veriyorlar. İngiltere, Almanya, gerçekten Fransa, buralardan siparişler alıyoruz. Azerbaycan olsun, Bakü olsun, buralara duyurduğumuz için firik ve tarhanayı mutluyuz. Gerçekten gurur duyuyoruz kendimizle. Gurbetçilerimiz, yani ben şunu söylemek istiyorum. Geçen seneden daha çok yoğun talep var. Gurbetçilerimiz gelir gelmez zaten direkt yani firik sormaya başladılar. Yani hiç dövizciye bile gitmeden direkt gelip <laughs> kendi paralarını verdiler, eurolarını, dolarlarını. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten yoğun ilgi gördük firik ve tarhanadan. Daha da çok göreceğiz inşallah. Firik ve tarhanamızı gerçekten yöresel bir ürünümüz olduğunu Kahramanmaraş halkına tamamen benimsettiğimiz için kendimiz de gurur duyuyoruz.